Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta efsane şeyler var. Efsane şeyler, böyle güzel bir tane oyun buldum. Kaç kişi oynuyor bakayım. Oo, çok kişi oynuyormuş. Kendime yeni avatar yaptım Robux'um geldiği için. Şu, şu gözlük vardı. Şapka da vardı. Şu kıyafetler de vardı. S K rozeti vardı. Tek şu arkamdaki şey yoktu. Neyse. Çalışalım arkadaşlar. Buradan. Neyse. He, tamam tamam.
Bununla tırmalamış kızım Lisa'yı.
Tamam neyse.
Hı?
Şöyle bir tane tırmanalım.
Hmm, tırmalamış.
Ya <laughs> iki yüz elli gerekliymiş.
Niye bir Güldan'ın ağzını içeri Lisa'yı öpüyorsun acaba?
Allah kahretsin ya. Of. Hocam biz bunu nasıl tekmeleyeceğiz bu arada?
Onunla ne yapıyoruz?
Bu ara nasıl tekmeleyeceğim?
Hmm, üflüyoruz.
Anne konuşmada videodayım.
Pardon anneciğim.
Tamam neyse, atla atla atla. Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum bu oyuna göre. Hiçbir şey yapmayacağım zaten.
Sen de
Bana ne, bana ne. Neyse şimdi
yanmıyor Şu
burada da çalışabiliyormuşuz arkadaşlar. Çalışamıyormuşuz. Baştan yorulmaya başladım da ne neden lan Robux, Allah belanı ya. Neyse şimdi şuradan şey simülatörüne benziyor, neydi o ismi? Nub'a neden? Noob beni dövdü. Lan Noob beni dövüyor hocam.
Hmm.
Noob kaç güç ya, ben biriktireyim de. Başlar başlamaz bitiyor.
Evet.
elli güç tamam. elli gücü geçelim. Noob bizi bir, bir piksel bile yenemez. Yüz olursak yani.
Nereye gidiyor?
Yüz olmaya çalışacağım tabii ki de.
Oha, oha. Gel, orada kaldım.
on. on tane. on bin dedim.
Neyse.
Hmm, otomatik, otomatik.
Şey.
Bacak dışı karı, kardiyo, direnç.
Hani telefonu bir tane ver. Ver telefonu. Yok yok. Anneannenin telefonunu getir hadi.
Dirençe çalışacağım.
Anneannenin telefonunu veriyor. Getir bana getir. Bana getir, bana getir. Bana bana.
Arkadaşlar sesliyse özür dilerim. Çok sesliyse özür dilerim.
Bir kapıyı çaldırsaydım. Şimdi diyecek ki var ya var diyor. Acil.
Dirençten alacağım.
Bilmez ki şimdi.
Dirençten çok yapacağım da.
Şimdi çıkışımız.
Devin ben şu unuturum.
Çok güzel bir tane, bakın şuradan sizin için Robux harcayabilirim. Az olursa tabii. Yok artık. En küçüğü var mı? Yok.
Şurada küçük çaydanlık var, onu alacağım.
Ben kırk, ben değmez yani, kırk dokuz Robux'a değmez o kadar.
Hani daha açmadık ki böyle şeyleri.
Ve çok garip arkadaşlar.
Ay ne
Neyse.
Ay daha.
Birazcık direnç gücümüzü çoğalttım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
elli yaptım direnç gücümüzü.
Ne yapayım? Çıktın mı?
Şimdiki şimdi de noob, noob'dan direnebiliriz yani.
Züccaciyede misin?
Öldüremez, öldüremez noob bizi.
Hmm. İyi, iyi bakalım, bak bakalım. Tamam. Hadi.
Hadi yen şu noob'u. Noob adam, yeneceğim seni. Lan yenemiyorum.
Al sana kilise açayım da biraz da kilise baksın.
No.
Gitmiş mi orada? He. Ay. Söylemedim hiç. Hii.
Dayanacağım, direneceğim.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Çok yok. Çok gücüm yok arkadaşlar. Neyse ben hemen yenilmemiz lazım bizim. Yenildim zaten ben. Evet tamam neyse. Birazcık daha direnç lazım bize arkadaşlar. Bize birazcık daha direnç ve bacak gücü lazım. Yok artık. Neyse. Squat. Squat yapacağız da böyle squat olmaz ki arkadaşlar. Ha, biliyorum. Ya bu neden donuyor?
Ya şu suyla ellemesen olmuyor mu Mustafa Tuna? Olmuyor değil mi?
Şu nereye tıklayacağım ben?
Buraya su içiyorsun. Ağzından burnundan getirtiyorsun ya.
Tamam, dirençten çok aldık. Güzel.
Tamam.
Hadi araban nerede? Sen üstün altın bir değişsin de. Biz kalkak işimize gidelim.
Kim geldi?
Hı?
Kim geldi? Son, son hepsi.
Şimdi arkadaşlar biz taşındık. Şu anda evdeyiz. Artık video çekebiliyorum sizlerle. <coughs> Güzel.
Görüyor çocuğum.
Bir de ve favori. Neyini yazacağım ki? Hadi bakalım. Ya Noob'u neden yenebiliyorum ben ya? Noob en kalitesizlerden değil mi? Ama ben Samet abi bilenler yani Samet abimizi bilenler, Minecraft'taki Samet Parlak değil Samet Karataş'ı bilenler zaten noob'ları noob'lara dosttur. Ben dostum ama buradaki noob'a hiç dost değilim. Kazanç çarpması. Ne yapacağım?
Gel gel ablacığım. Şey, e...
Evet, tamam. Şimdi ne yapacağım? Şuradan tekrar kardiyo. Hmm, kardiyo. Kardiyo alacakmışım ya. Oyun çok donuyor arkadaşlar.
İçeri. Saçını.
Ben şimdi şuradan bir tane şey kar squat yapayım. Squat. Bu, bu squat herhalde, evet, ben bunu biliyorum, squat. Hmm. Eh, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Arka, arkadaşlar ikinci oyunumuza da geçeceğiz. Arkadaş, arkadaşlar birazcık bağırmam gerekiyor. Çünkü burada konuşmalar çok oldu. Lan arkadaşlar birazcık ses geldiği için özür dilerim. Sonunda ya. Arkadaşlar sonunda. Sonunda çok güzel. Artık kaym bal gibi, kaymak gibi akıyor. Tereyağından kıl alıyormuş gibi hallettim.
Yunus şimdi tüp geldi de.
Şimdi hmm,
E, tüpü, tüpü takıyor da arkadaş diyorum Abla bu ocak buraya olur diyor. Fişi takmaz.
Arkadaşlar hemen geldim. Birazcık sıkıntı çıktı sesten dolayı.
Dur. Dur.
Neyse ben şuradan bir tane bacak gücümü full geliştireceğim. Kendi odama gideyim ya ben. Daha doğrusu kendi odama gitmek.
Bakın oraya.
Neyse arkadaşlar ben evi göstereyim bu akşam. Bisikletimi de getirdi. Getirdi babam. Bisikletimi de sürüyorum. Hatta üzerine üzerine şey bile oldu. Şey ne olmuştu ya? Üzerine şey bile, kedimiz bile var artık. Kedimizle oyun videoları bile gelebilir. Şimdi şuradan hediyemizi alalım hemen. Ay çok güzel. Epik yumurta bakalım. Rakun. Rakun sıradan mı? Bir tane şeye bakalım hayvanlara. Zort. Tamam hocam, tamam tamam hocam, tamam tamam dört. Of. Bakalım beş katı veriyormuş. Sıra sıradan. Böyle tipliler yine de sıradan olmuyor da neyse. Arkadaşlar birazcık bir dakika sonra diğer oyunumuza geçeceğiz. Oyunu hiç kimse yazmamış derken yazmış birkaç kişi. Ama İngilizmiş bunlar da. Arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Geçeceğiz. La. Arkadaşlar az önce bir tane sıkıntı çıktı. Hemen ge hemen diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar hemen geldim. Bu oyunumuzda boksla alakalı ama simülatör değil. Simülatör değil. Hadi ben geçeceğim yine. Heh. Senin kafanı kıracağım. Left, left, left. Ya nasıl ya? Oyunum donuyor benim. Tövbe. Arkadaşlar hemen başladım. Power diyeceğim ben. Başlar başlamaz. Canımı dolduracağım. Power. Ya nasıl ya? Oyunum donuyor benim.
Koydum. Ama nasıl koyamıyorum ben adama ya? Arkadaşlar oyunum donduğu için böyle oluyor. Lan bu ne ya? Kayıt bozuldu. Neyse ben hemen geliyorum. Arka, arkadaşlar şimdi daha iyi bir tane oyun var. Bu oyunu biliyorum. Ben keşfetmiştim. İzleyin. Bu oyunu bilenler ne olacağını biliyor. Siz, sizce ne olacak? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama kopya çekmeyin. Zaman çok geçti bile değil. Neyse. Siz yine de kopya çekmeyin. Yazın yorumlara. Yaptım zaten ama, ama, ama önceki fikrinizi yazın ne olacağını. Birçoğunuz tahmin etmiştir. Neyse tuzlu suya tıklayalım. Tuzlu suyu ise yapamayız belki. Bilmiyordum ben bunu ama bu oyundan öğrendim. Halat. Halat mı? Ben neden halatı fark etmemişim ya? Anlayamadım. Neyse halatımız yanı ip. Galiba oyuna yeni bir şey gelmiş. Yeni bir şey gelmiş. Yeni gelmiş. Gaza tıklayacağım. Şöyle bir tane gaza tıklayalım. Güzel bir tane patlasın. Oha. Aha. Lan gaza ne oldu? Hücreye tık. Isır. Isır. Isırlar yanıyor ama nedense. Neyse böyle ısırlar dayanacak mı? Öyle deneyler yapacağız sizlerle. Şimdi ilk önce şeyimizi koyalım. Lavımızı şöyle bir tane koyalım aşağıda. Hayır. Da böyle olmayacak arkadaşlar tabii ki de. Lavı, lavımızı şöyle bir tane büyüteceğiz ki. Lav çok büyük olacak artık yani. Çok büyük olacak Allah'ım.
Birazcık su dökeceğiz buraya. Şöyle bir tane su dökelim de. La dolandırıldık. Neyse. Şuradan şöyle bir tane lav alayım da şöyle bir tane dökelim. Ha, şimdi şimdi birazcık küçülteceğiz. Şöyle küçült küçültsek şöyle birazcık büyük yapacağız. Biz buraya bir tane yağ, yağ sak ne koysak arkadaşlar. Şimdi biz buradan biz buraya çok güzel bir şey koyacağız. Tabii ki de ısır. Zaman duraklatacağız. Duraklat. Fizik ödülü ne? Evet, devam et dedik. Şimdi ısırlarımız düşüyor içine. Arkadaşlar ısır ne yorumlara yazın, ben bilmiyorum. <laughs> Çocuk olduğum için. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ar- abone olun. Abone olun ve abone olursanız daha fazla video gelecek. Daha çok, daha fazla video gelecek ve daha kaliteli videolar çekebileceğim. Abone olun siz yeter ki. Ben daha çok kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. Burada nükleer var. Neyse, ısırlar nükleere dayanır mı? Dayanamazmış. Lavlar hiç dayanamazmış. Isırlar, ısırlar, buraya ısır dökeceğiz. A yazacağım ben buraya da çok gitti şimdi. Burayı kale yapayım ya. Kale. Anne sessiz olabilir misin?
Hı hı.
Şimdi bitiyor. yirmi dakikada videom, üç dakika videomuz bitmiş olur. Hatta şimdi bitsin, şöyle dökülsün. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.